Ali Yavuz.
Efendim hocam.
Gel oğlum. İmportante takante. Penaltıyı alante doksana takante. Ben uzatmayı verante.
Si.
Si.
Si hocam si. Anlamadım hocam.
Finito takare. Nesini anlamadın oğlum? Golü kakare. Uzatmayı ben verdiriyor.
Tamam tamam hocam. Tamam hocam, ben zaten Agüero gibiyim.
Si hadi si gi.
Ey bugünümüzü sağlayan Ulu Önder Fatoş, açtığın yolda, kurduğun ülkede, gösterdiğin amaçta, hiç durmadan sana takacağıma, ah, and içerim, ne mutlu Fatoş Terim'e takanım diyene, herkese hayırlı sabahlar. <laughs> Ananı avradını.
Oğlum gel buraya. Radamel. Oğlum kime diyorum Radamel gel buraya.
Ben, ben, ben mi hocam?
Evet oğlum hadi gelen de maç biten de ya. Sana sesleniyor ya sen uyuyor ya.
Geliyorum hocam.
Gel oğlum. Sen maça giriyor ya. Bir tane gol atıyor ya. Altı aydır yatıyor ya, bir gol atıyor ya. O sadece bir tane atıyor ya. Tamam.
Tamam hocam ya.
Oğlum uyan uyan. Bir tane atıyor ya. Ayakkabıların nerede oğlum senin?
Bir dakika hocam, bir dakika. Ali Yavuz. Oğlum benim şu koltuğu tut ya. Geliyorum şimdi.
Oğlum hadi maç bitiyor ya.
Tamam hocam, tamam giriyorum, giriyorum.
Haydi haydi.
Tamam geliyorum hocam. Muslera bir çekirdek kola bir şeyler al ya. Ağzımız kurudu be abi ya.
Nerede o Emre Akbaba? Gel lan buraya Emre.
Efendim hocam.
Ben seni gözlükleri takıyorum sonra seni göremiyorum ya.
Aa!
Sen ne biçim futbolcu?
Hocam.
Gel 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 lan buraya. Sen niye oynamıyorsun ya?
Yes.
Sen niye golleri dışarıya atıyor ya?
Hocam iki tane attım ya.
Gel buraya Ali ama gel buraya. Sen niye çıkıyor ya? Millet etli ekmekten etli ekmek yiyor ya. Biz etli ekmekten dört tane yiyor ya.
Hocam ben.
Sabri gel buraya.
<laughs> Hocam ben ne alaka?
Al sana da. Bu nedir ya?
O, hocam Selo geliyor, kebapçı Selo geliyor.
Bunları daha sonra konuşuyorum ben kaçıyorum.